Bugün lezzetin adamı Şaban Usta'nın yanındayız. Ede yiyici.
Abi yiyici hoş geldin abim.
Hoş bulduk. Kolay gelsin. Bugün menüde neler var?
Abim iki kişilik bir el bölündemiz var. Üç kişilik bir el bölündemiz var. Domatesin kabukları soyulmuş. Maraş işi.
Bunların yağsında nasıl bir yağ kullanıyorsun?
Abi çekilmiş kuyruk yağı.
Çekilmiş kuyruk yağı.
Aynen abi. Kuyruk yağından başka yağ kullanmıyoruz abi.
Tadını ondan mı alıyorsun? Tadını ondan mı alıyorsun?
Abi tabii ki.
Yani yediğimiz zaman
Tadını lezzetin adamı Ede Yiyici'den alıyor abi. Burayı es geçmeyelim abi.
evde yiyici. Evet.
Aynen.
Ağızda donma yapmıyor arkadaşlar bu.
Abi kesinlikle. Ustacığım
Evet.
fırınımızı atar mıyız?
Tabii ki.
Murat Ustam hazır mı elbe ürünümüz?
Bir iki dakika içinde çekeceğim abi.
Lezzet burada. Lezzetin adamı.
Evet. Afiyet.